Ve ümmetine davet noktasında o kadar gayret gösteriyor. Gecesini gündüzüne katıyor, yeter ki iman edenler çoğalsın. Bir kişi daha iman etsin. Hazreti Ali radıyallahu anh'a öyle diyor ya, ya Ali, لِأَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا, senin sayende bir kişinin imana ulaşması, imanı kazanması hayrun leke min humurin na'am. Senin için o yüzlerce kızıl develerden de üstündür ve değerlidir. Kızıl develer Araplar katında kıymetlidir. Bugün binekler içerisinde nasıl ki belli bazı sınıflar var. En üstün sınıfları bugün trilyonlarla ancak alıyorlar. O günün Araplarında da arkadaşlar kızıl develer bu kadar kıymetli bineklerdiler. İşte onların yüzlercesinden de hayırlıdır diyor ya Ali. Değerli kardeşler, bugün bizim de bu gayretle bir kişinin iman etmesi için, bir kişinin cehennemden kurtulması için, bir kişinin Allah'ı tanıması, Resulullah'ı tanıması için ve bunları sevmesi için çabalamamız bizim için birçok şeylerden hayırlıdır. Hanlarımız olsun değerli kardeşler, bütün her tarafta bizim arsalarımız olsa, bütün her tarafta bizim inşaatlarımız olsa, bütün her yerde mağazalarımız, marketlerimiz olsa, zincirleri, otel zincirlerimiz olsa veyahut da lokanta zincirleri, restoran zincirlerimiz olsa, değerli kardeşler, sizin bir kişiye hidayet vesilesi olmanız, bir kişiyi Allah'ı seviyor kılmanız, Resulullah'ı tanıtıyor ve Resulullah'ı seviyor kılmanız kadar değerli değildir. Rabbim bu şuurla yaşamayı bize nasip eylesin inşallah.